Arkadaşlar selam.
Bugün Renault cephesinden gelen ve bence iki bin yirmi altı yılına damga vuracak bir otomobilden konuşacağız. Evet, efsane geri dönüyor. deux mille vingt-six Renault Clio. Ama bu bildiğimiz Clio'lardan biraz farklı. Daha modern, daha akıllı ve açıkçası daha büyümüş bir Clio var karşımızda. İlk bakışta bile şunu fark ediyorsunuz. Renault bu sefer tasarım konusunda gerçekten cesur davranmış. Ön tarafta daha ince ve keskin farlar var. L E D imzası artık çok daha agresif duruyor. Izgara daha geniş, logo daha belirgin ve otomobile uzaktan baktığınızda bile bu yeni kasa dedirtiyor. Yan profilde çizgiler daha net, tavan biraz daha alçak gibi duruyor ama gövde daha kaslı. Arka tarafta ise stop lambaları artık daha yatay. Bu da aracı olduğundan daha geniş gösteriyor. Kısacası Clio artık sadece sevimli bir şehir arabası değil, daha ciddi ve olgun bir karaktere sahip. Ve evet, herkesin merak ettiği konuya gelelim. Motor. iki bin yirmi altı Clio'da hibrit sistem artık çok daha ön planda. Renault burada yakıt ekonomisi ve günlük kullanım dengesini gerçekten iyi yakalamış. Şehir içinde elektrik destekli sürüş daha akıcı. Durkalk trafikte araba daha sessiz ve rahat hissettiriyor. Uzun yolda ise klasik Clio çevikliğini koruyor. Spor otomobil beklentisi olanlar için değil belki ama günlük kullanımda tam kararında diyebileceğimiz bir sürüş sunuyor. Üstelik eski modellere göre yakıt tüketimi ciddi şekilde düşmüş durumda. Clio ve Offroad mu? Demeyin dişlerini göstererek gülen yüz, tabii ki bu bir S U V değil ama iki bin yirmi altı modeliyle birlikte Renault, Clio'ya hafif macera ruhu katmış. Artırılmış yerden yükseklik, korumalı alt kaplamalar ve bazı versiyonlarda daha dayanıklı süspansiyon ayarları var. Özellikle bozuk köy yolları, kasisler ya da şehir dışı sürüşlerde bu farkı hissediyorsunuz. Yani Clio hala bir hatchback ama artık biraz daha her yere uyum sağlayabilen bir hatchback. İç mekana geçtiğimizde ise değişim çok daha net.
Once ekranlar.
Orta konsoldaki multimedya ekranı büyümüş ve artık daha hızlı çalışıyor.
Menü geçişleri ikisi. Apple CarPlay ve Android Auto sorunsuz.
Gösterge paneli dijital ve sürüş moduna göre renkler ve bilgiler değişiyor. Malzeme kalitesi de önceki nesle göre bariz şekilde artmış. Kapı içleri, torpido üstü ve direksiyon hissi daha premium. Renault burada Clio'yu bir üst segmente göz kırpan bir noktaya taşımış. Koltuklar daha rahat, uzun yolculuklarda belinizi yormuyor. Arka koltuklar hala sınıfının standartlarında ama diz mesafesi biraz daha iyi. Bagaj tarafında da küçük ama kullanışlı bir artış var.
Günlük alışveriş, valiz ya da bebek arabası gibi şeyler için yeterli.
Gelelim fiyat konusuna.
Çünkü burası önemli. iki bin yirmi altı Renault Clio'nun fiyatı, bulunduğunuz pazara göre değişecek ama genel olarak baktığımızda Renault, Clio'yu yine ulaşılabilir tutmaya çalışıyor. Hibrit teknolojiye rağmen fiyat artışı abartılı değil. Eski Clio sahipleri için değiştirsem mi sorusunu ciddi ciddi düşündürecek bir noktada. Rakiplerine baktığımızda ise Clio, sunduğu teknoloji ve tasarımla fiyata performans dengesini koruyan modellerden biri olmayı başarıyor. Peki eski Clio'larla karşılaştırdığımızda ne değişmiş? Aslında cevap basit. Her şey biraz daha iyi. Tasarım daha modern, motor daha verimli, iç mekan daha teknolojik. Eski Clio'lar şehir arabasıydı. Yeni Clio ise hem şehirde hem şehir dışında daha özgüvenli. Hala kompakt, hala pratik ama artık daha akıllı ve daha olgun. Özetle arkadaşlar, iki bin yirmi altı Renault Clio Hatchback bana göre Clio tarihindeki en dengeli modellerden biri. Büyük beklentilerle gelmiyor ama sunduklarıyla sizi mutlu ediyor. Günlük kullanım, düşük yakıt tüketimi, modern tasarım ve teknolojiyi bir arada isteyenler için gerçekten güçlü bir seçenek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yeni Clio eski efsaneyi devam ettirebilir mi? Yoksa artık B segmentinde işler zorlaştı mı? Yorumlarda mutlaka yazın, sohbet edelim.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.